Dört kızım var. Erkek istedim, yine kızım oldu. Dualarım neden kabul olmuyor?
Estağfurullah. Yani bu Allah Teala'ya istiğfar etsin. Yani böyle bir suali niçin bu kardeşimiz sorar? Çevrenin etkisinde mi kalıyor? Yani bir daha kızı oldu, bu tür ifadelerim var, onların tesirinde mi kaldı? Hemen şimdi bu kardeşim istiğfar etsin. Yani siz bilemezsiniz. Arka planda neler var biliyor muyuz? Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın kıssası bize neyi söylüyor? Arka planı gösteriyor. Hani giderken geminin tahtalarını söküyor Hızır Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam niye böyle yaptın diyor. Bunlar bizden para almadılar. Peki daha sonra açıklıyor. Niye söküyor? İleride bir melik var. Sağlam gemilere el koyuyor. O gemiye de el koyacaktı. Eğer o gemi tahtaları yerinde olsa, sağlam yeni bir gemi görüntüsünde olsa el koyacaktı. Peki siz şimdi buradan Hızır Aleyhisselam'ın bu ameliyesine baktığınız zaman yanlış gibi görüyorsunuz. Onun için Musa Aleyhisselam müdahale ediyor. Ama sonuç itibariyle bakınca doğru olduğunu, ne kadar hikmetli bir iş olduğunu o zaman anlıyorsunuz. Şimdi şuradan bakın. Bir kadın, beş tane oğlu var. Biri içiyor, biri kumar oynuyor, biri başka bir şeyle meşgul oluyor. Ama hepsinden anneye babaya sorun geliyor. Peki bir kadın düşünün, bir adam düşünün, beş tane kızı var. Hepsi namaz kılıyor, hepsinde tesettür var, hepsi evini İslam mektebine dönüştürmüş. Anne birinin evinde bir gün kalıyor, diğerine gidiyor, ötekine gidiyor, baba gidiyor, damatlar, salih Müslümanlar. Şimdi beş tane oğlu var ama hepsinden ayrı bir problem eve gelen böyle bir anne var, böyle bir baba var ama beş tane oğlu var. Sizce bu beş oğlu olan aile mi daha huzurludur? Beş tane kızı var, okumuş, alime, saliha olmuşlar. Evleri İslam mektebi, e, cennete evlat yetiştiriyorlar. Yani böyle beş tane kıza anne olan, bunlara baba olan bir erkek, bir kadın mı kendini daha huzur ve saadet içinde hisseder? Elbette o beş kızı olan anne baba daha mutlu, daha mesuttur. Yani bu kardeşime dört tane kız verdiyse Allah Teala ne büyük bir ihsanla bulundu. فَلَمَّا وَضَعَتْهَا قَالَتْ رَبِّي اِنِّي وَضَعْتُهَا أُنْثَى. Hazreti Hanne de Meryem'i doğurduğu zaman erkek istiyordu. Kudüs'e adayacaktı onu. Ama فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ. Rabbim ondan kabul buyuruyor o Meryem'i. Kaç tane erkek bir Meryem'e de eder mi? Allah Teala Meryem'i bize anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de iffetiyle, imanıyla. Yani bin tane oğlu olsaydı Hazreti Hanne'nin bir Meryem yapar mıydı? Onun için Kız erkek olmasına bakma. Ya Rabbi bunları imana, İslam'a göre yetiştireyim diye bir duan olsun, bir cehdin, bir gayretin olsun. Sen bilmiyorsun kardeşim. Belki erkek çocuğu dünyanı cehenneme çevirecekti. Allah Teala sana rahmet etti, kız çocuğu gönderdi. Hamd et, şükret, onları en güzel bir şekilde yetiştirmek için uğraş. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Men buliye bihadihil benati min şeyin fe ahsene ileyhinne kunne lehu sitran minen nar. Yani kim böyle kızları olur, onları İslam'a göre terbiye ederse kunne lehu sitran minen nar. O kız çocukları babayla anneyle cehennem arasında perde olurlar. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz onu anlatıyor. Bir kadın geldi diyor. Yanında iki tane çocuk vardı. Farklı rivayetler var. Bir tanesinde bir tane hurma verdim. Kadın aldı hurmayı, o da aç. Yarısını bir kızına, diğerini bir kızına verdi. Gitti deyince bunu anlatıyor Resulullah Aleyhisselam'a. Bu anneyi anlatıyor Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Efendimiz Aleyhisselam da o kızların o anneyle cehennem arasında bir perde olacağını, annenin cehenneme girmesine tabi imanı varsa o annenin mani olacağını haber veriyor.
Evet hocam. Büyük bir şeref.
Tabi hamd etsin, şükretsin, onları İslam'a göre yetiştirsin inşallah.
Kız evlat.